Zihin kelime manasıyla insanda anlayış ve algılama yetisi olarak ifade ediliyor. Siz ne dersiniz? Sizce zihin nedir?
Zihin hisse anlam veren bir araçtır. O yüzden önce zihinle başlamayalım isterseniz. Önce kalple başlayalım. Kalp hissetmek demek. İnsan da hissi bir varlıktır. O yüzden hissettiği sürece, arzuladığı sürece aklı çalışabilir. O yüzden zihin hislerin ve arzuların sonucu olarak ortaya çıkan bir araç. Zihin bir alet. Çünkü insan beyni hesap yapmak ve yaşadığı tecrübeleri bir data bankası olarak kaydetmek. Akabinde de doğası gereği minimum çaba maksimum haz formülüne göre yaşadığı tecrübelerden, bildiklerinden bir hesap yaparak arzularını tatmin etmeye çalışan bir varlık. Kısaca insanı bu şekilde özetleyebiliriz. Tam alma arzusu doğasının içerisinden hissettiği boşluğu, eksikliği tatmin etmek istiyor, doldurmak istiyor. Bunun için de aklı devreye giriyor. Bir hesap makinesiyle bilgi bankası diyebiliriz.